Ortaya. Biz bu mücadeleyi neyin uğruna veriyoruz diye. Baktığınızda bilgiye göre emniyete gitmedikleri için böyle bir olay yaşandığı söyleniyor. Bizden daha iyi bir kaynakla buraya geleceğine, kulübün mali yapısında 11. hafta itibariyle geçen yılki tablonun aslında bir kopyasını yaşıyoruz. Geçen yılda 9 puanlı bir takımımız vardı. 2 galibiyet, 3 beraberlikle beraber. Aynı 11. haftada aynı puandayız. Fikstür olarak baktığınızda görece daha bize rakip olabilecek takımlarla daha maçlarımızı oynamadık. Biraz herhalde bu yıl Dünya Kupası'ndan dolayı verilen arayı biraz devre arası gibi mi hissediliyor bilmiyorum. Daha ligin 3'te 1'i bitmedi. Çok uzun bir yol var önümüzde. Geçen yılda bu dönemde hocamıza çok büyük eleştiriler geliyordu. Hatta hocamızı göndermediğimiz için bize sitem ediliyordu. Şimdi biz o dönemde de hocamızın arkasında durduk. Bizim en büyük özelliğimiz bana göre biraz sabırlı oluşumuz gibi geliyor. Bu sabrımız da elbet bir gün meyvesini bize veriyor. Bu yıl nedense biraz daha hocamıza eleştiri yok, bize daha çok eleştiri. Kapımız açık, biz bu koltuklara ömürlük oturmadık. Son dönemde böyle çok da zevk aldık. Şimdi kongre kararıyla ilgili şeyin başında konuşmuştuk da yine söyleyeyim. Kongreyle ilgili bir fikrimiz, bir düşüncemiz yok. Bu kulübü yönetimsiz, başsız bırakacak değiliz böyle bir dönemde. Ama keza yine söyledik, her zaman söyledik, geçen yılda söylüyorduk. Burayı daha iyi yöneteceğini, daha çok para kaynağı sağlayacağını. Çünkü buraya kaynak gelmesi gerekiyor. Buraya bir şekilde bir destek olunması gerekiyor. Bunu sağlayabileceğini iddia eden bir yönetim, bir başkan çıkarsa emin olun biz bu koltuğu, o kongreye gideriz yani. Ama ortada böyle bir şey yokken, kendi kurduğumuz bir kadro, bir sistem varken bu sistemin de biz 2 yıldır bu 3. sezon aynı sistem. Kötü gidiyor, iyi gidiyor. Sabırla arkasında durmaya çalışıyoruz. Yaptığımız planlamanın, sistemin, projenin arkasında durmaya çalışıyoruz. Bu da meyvesini veriyor. Bu sezon da verecek bu arada. Yani bu 11 haftalık bu gidişat kimseyi yanıltmasın. Karalar bağlamasın kimse. Göreceksiniz 3-4 hafta sonra farklı bir şey konuşacağız. Ben bunu geçen sene 10. haftada da söylemiştim aynısını.
İnşallah.